Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Hmm. Bugün bir sürü oyun oynayacağız ve bizim elli bir tane elmasımız var. Bir şeyler harcayayım mı, harcamayayım mı bilmiyorum. Harcamak istiyorum ama harcayamıyorum işte. Bu yok çok. Arkadaşlar bende olmayan savaşçılar lazım bana. Hepsi bende var. Şu an. Gerçekten bende var. Uf. Nasıl olacak? Arkadaşlar benim taktiğim var. Benden az olan kupaları kabul ediyorum. Şimdi görev falan gelmedi mi ya? Gerçekten görev gelmemiş arkadaşlar. Ama Nani'nin görevi kalmış arkadaşlar. Nani'nin görevini yapalım. Biz sesi çok fazla. Diyeceğim arkadaşlar. Zıplamak güzel bir şey. Evet. Öldüm ya. Keşke onlar ölmüşsün. Beşinci olduk ya. Eksik mi? Eksik mi? Eksik mi? Eksik mi? O zaman saklanarak yapacağız arkadaşlar. O zaman sakla saklana yapacağız. Arkadaşlar ikinci olduk ve bu görevi de tamamladık. yüz yirmi verecek galiba. Evet. yüz yirmi verdi. üç bin, ay üç bin diyorum ya. üç yüz seksen iki. Sesim kısık olabilir arkadaşlar. Birazcık sesim kısık. Tomar yedi yüz elli, neydi onun adı? Tomar Hı. Tomar yedi yüz elli üç ha. on iki saat önce girmiş. Gerçekten on iki saat önce nedir? Videolar, videolar. Ne olmuş videolarda?
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Hadi oynayalım. Vallahi. Yine mi aynısı? Bo'yla oynuyoruz yine. Gerçekten Bo'yla nasıl geldi? Karşılaştık bilmiyorum. Aha, birileri geliyor şurada. Öldürdüm. Bye bye. Şu an buraya atladık. My. Şuna bir yer. Ha. Buradan. Vallahi billahi başka bir yere yaptık. Bu bomba kesin yanımıza gelecek yani. Gelmedi ya. Aa! Öldürdüm. Brock Brock Brock. Ee, Brock beni öldürdü ya. Bu güzel oynuyor. Savunmalı falan oynuyor. Pa! <laughs> Ben de doğacağım kardeşim, korkma. Brock beni nasıl öldürürsün Brock? Aa! Oo, kardeşimiz çok iyi oynuyor. Ben bu kardeşi sevdim. Vallahi çok iyi oynuyor. Vallahi billahi bal gibi oynuyor. Baldan daha güzel oynuyor. Bal gibi oynuyorsun kardeşim. Böyle güzelce oyna. Ana <laughs> birbirlerini öldürdüler. Artı ikinci olduk. üç ve iki, on iki. Bayağı bir oynadık. Artı otuz. Hmm, çok güzel oynuyormuşuz. Şimdi kaç liramız var? iki yüz elli dört. Bu o, o fazla istiyor. Ee, bu yüzden ben başkasıyla oynayacağım. Haydut Colt'la oynayacağım. Oh, sesim kısılmış.
Arkadaşlar beşinci olduk. Bu ne? Ay eksi üç verdi ya. Vah. Tekrar oyna.
Time for trouble.
Arkadaşlar ben şu an tabletimi şarjda oynuyorum ve şarjı yüzde kırk dört olmuş. Çıkartayım mı çıkartmayayım mı diye bir kararsız kaldım. Bir tane yük alabilmişiz. Cine nerede? Aa, ikimiz de aynı anda öldük. Gerçekten mi? Oy oy. Hiçbir şey mi alamayacağız ya biz? Penny. Penny ile oynayacağım. Ay, gözlerim kamaştı. Vuramadı. Çok komikti. Vurdum. İşte böyle vururlar. İşte böyle. Dynamike, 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 Dynamike. Dynamike beni öldürdü ya. Allah'ım ne günahım. Allah'ım ne günahım. Arkadaşlar her gün ben video çekiyorum sizin için. Her gün. Aa! Af ya, ne yaptınız siz? Gittiniz oraya mı ittiniz ya beni? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Penicik penicik korsandır, para çalıyor. <laughs> Oh, şeytan kötü cininin kostümü benim aile dükkanıma gelmedi arkadaşlar. Çok sinirleniyorum. Niye gelmiyor? Herkesinkine gelmiş arkadaşlar. Benimkine gelmiyor. Ana takım arkadaşım öldü. Ben saklanacağım, saklanacağım. Allah'ım ne Günahım? Yes. Yes, yes. Ah, takım arkadaşım doğdu. My God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. <coughs> Dördüncü oldum. Eksi iki kupa. Artı eksi ar, artı eksi. Az önce zaten artı iki kupa almıştım. Şimdi artı eksi ay ek, eksi iki kupa aldım. Ne, ne diyemiyorum, konuşamıyorum. Of. Uğraşıyoruz. Gel. Carl'ı benim takım arkadaşım olarak niye veriyorsun? Gerçekten mi ya? Niye veriyorsunuz ya bana? Ama benim takım arkadaşım Kar değil kardeşim. Anladınız mı? Karda olmayacak. Sen şuraya geç. Şimdi sen böyle birileri geldiğinde bomba atacaksın. Ve ben de senin nerede olduğunu... Ya hadi. Hayır. Hayır. Ay, geldi internet. My God. Oh my God. Oh my God. Oh my, oh my God. Oh my God. Oh my God. Şu an ben saklanıyorum ve ne yapacağımı bilemiyorum. Takım arkadaşım öldü. Böyle saklanıyorum istersen. Ha, takım arkadaşım geldi. Canım bu ölecek ya. Niye ben oraya koydum ki? Allah'ım neydi günahım? Allah'ım neydi günahım? Dynamike'a bak ya. Buraya gelecek bomba. Seni var ya seni. Takım arkadaşım kez iyi oynuyor. Allah billahi iyi oynuyor. Ablam ne oldu? Tamam ablam.
Hayır, ikinci olduk. Artı yedi. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Artı yedi. Aha, ücretsiz şeyimiz gelmiş dükkana. Bu mu yani? Bu mu? Ücretsiz olan bu mu yani? Ya bu mu ya ücretsiz olan? Allah Allah. Ben burada bir sürü şey bekliyorum da siz bana bunu mu veriyorsunuz? <gasps> Bu ne? Ya keşke bana altın elmas çıksa ya. Ben bunu istiyorum. Hmm. Bak. Bu ne? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. What? Onu alayım lütfen. Teşekkürler, teşekkürler. Bandita. Kaç liramız kaldı? yirmi bir elmasımız kaldı, olsun. Teşekkürler. Şimdi bakın. Bakın benim şelim. Bakın. Benim şelim de kostümlü yani. Kostümünü unutmuyoruz, değil mi? Unutmuyoruz. Kimsenin kostümünü unutmuyoruz. Let's do this. O benim takım arkadaşım değil mi? Vay be. Güzelmiş. Ben Şila'yım, Şila. Ne diyorlar? Şila gördü mü? Ezip geçer. Hiç kimseyi umursamaz. Bu değildi ki. <laughs> Ben uydurdum arkadaşlar. Ay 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 ay. Sen, sen benim takım arkadaşım mı? O bomba bana işe yaramaz ki. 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 Ah be, yaradı.
Let's do this. Görev yok mu hiç görev? Görev, görev, görev. Görev, görev, görev. Başlamasına iki yirmi üç saat. elli dört dakika kalmış arkadaşlar ya. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayızdır. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Mua.